Bugün dokuz Mayıs iki bin yirmi üç. Sayın Kılıçdaroğlu, burası Bodrum. Evet bakın. Ben yırtık ayakkabılarımla. Bunlarla uğraşıyorum. Burada öncesinde tam dört yerde patlak vardı, yaptırdım. Şu an Bodrum'un, Turgut Reis'in, Muğla'ya kadar onlarca, onlarca hasar yaptırdım. Sen geç abi. Evet, ben kim miyim? İlk önce size onu söyleyeyim. yedi yıldan beri böyle toplumsal olaylara müdahale eden, çevre için, hayvan için, insan için çalışan, üç seneden beri eşyaları dışarıda olan otuz tane hayvanın İslam hanelerinde öldürülen Volkan'ım ben. Evet, şimdi gelelim konuya. Şurada bir tane yolda bir patlak var. Burası günlerden beri akıyor. Bodrum'da bana kimse su yok demesin. Şuradan geçen hatların bir tanesi muhtemelen şebeke. Ve bu sokağın bir ay kadar interneti yoktu. Onu da bu geçtiğimiz pazar öğlen yaptırdım. İki gün uğraştım ve yaptırdım. Işık, onları fazla anlatmayacağım.